Çılgın Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali.
Ben de evet.
Bugün sizlerle kuzenimle beraber test yapacağız. Hayvanlar alemini ne kadar tanı- tanıdığımıza dair bir test. Hadi başlayalım kuzen.
Hadi.
Sevimli mi sevimli koalalar hakkında hangisi yanlıştır? Koalalar tıpkı insanlar gibi benzersiz parmak izlerine sahiptir. Koalaların en ön pençelerinde çift basamak vardır. Doğru. Bak.
Baş parmak var.
Çift baş parmak vardır. Doğru. Tamam. Koalalar ayı ailesinde bir üyesidir.
Vah. Bu ve ayı.
Ha. Hmm. Bu doğru. Çift parmak var gibi. Koalaların tıpkı insanlar gibi benzer. Olabilir bu adam. Bunlar ünlü bir hayvandır.
Ben,
Sen, ben bunu demek istiyorum sen.
ben de onu diyorum.
İki kişilik.
Şey.
Peki ya zürafalar hakkında hangisi yanlıştır? Zürafalara camelopard da denir.
Çumulak var.
O ne lan? Camelopard.
Çumulakka.
İlk defa duyuyorum onu. Zürafanın kalbi yirmi iki kilo ara ağırlığındadır.
Ve
Olabilir. Uzun adam. Uzunlar nasıl? Yeni doğan bir zürafa birkaç saat içinde koşmaya başlayabilir.
ben bunun cevabını biliyorum.
Ee,
Bul kuzen.
bu mu?
Aa.
O zaman bu.
Aa.
O zaman bu.
Evet.
<laughs> Nereden emin oldun?
Çünkü belgeselde izlemiştim zürafaların kalbi. Al işte. yirmi ikiden daha ağır.
Al işte. <laughs>
Al işte. Oğuzhan birinciyi doğru bildin.
Aynen birinci doğruyu bilmiş. Aynen birinciyi doğru bilmişiz. Bak bu güzel.
Yukarı bir çık. Ha. Hangisi yanlıştır oğlum? Zürafaların kalbi bo boyunlarına kadar kan uzatmak için çok büyük ağır oluyorlar.
Tam yirmi iki kilo ağırlığındadır diyor.
yirmi iki az mı?
Az. Yo çok.
İşte daha da çok olmalı demek ki.
Çitalar hakkında hangisi doğrudur Ali?
İşte.
Çitalar kükreyemez. Doğru. Çitalar iki buçuk saniyede doksan kilometre. O, evet bu da doğru. Çita sözcüğün kökeni Sanskritçe'ye dayanır. Onu bilmiyorum ama bence bu.
Bas.
Me me diye bağırıyorlar.
Şu var falan
Oğlum kükreyemiyorlar diye. Ben hiç bunları böyle aslan gibi kükrerken görmedim. Değişik bir ses çıkartıyorlar böyle.
Aslan gibi kükremiyor.
Hı hı diye.
Var falan diyorlar.
Neyse. <laughs> Kutup ayısına bak. Kutup ayısı ile ilgili hangisi yanlıştır? Kutup ayıları cüsselerine göre en güçlü ısırığa sahiptir. Doğru olabilir. Ha neyi soruyor? Yanlışı soruyor. Kutup ayılarının ciltleri kalı, karı, karadır.
Karadır. Hayır.
Ciltleri.
Bulduk.
Kutup ayıları en büyük kara etoburlardır. Kara, kara etoburlarıdır.
Kara.
Olabilir bu. Bu doğru olabilir. Bu da doğru olabilir.
Oha hepsi doğru.
Kutup ayılarının cüsselerine göre en güçlü ısırığa sahip. Sence hangisi?
Hmm.
Ben bunu demeye ciltleri karadır.
Bas.
Al işte.
Oğlum ciltleri kara mı ki lan? Aa olabilir lan, baksana.
Orası da.
E tamam, buradan geri kalan da belki karadır. Bak gözlerinin burada da bir karalık var. Tüylerin az olduğu yer kara.
Aa.
Ah be, nasıl dikkat edemedik.
Nasıl?
Canımız ciğerimiz pandalarla ilgili olarak hangisi doğrudur?
Canım cicim.
Pandaların yaşamı büyük ölçüde bambulara dayanır. Bu doğru. Pandalar tıpkı kangurular gibi kesel canlılardır. Yo.
Hayır.
Alakası bile yok. Aa! Keseli mi lan?
Pandaların, pandaların ne ara kesesi oldu?
Oğlum ilk defa duyuyorum valla. E pandaların yaşamı büyük ölçüde bambuları. E bambu yemiyor mu bu?
Evet.
Test mi yanlış, biz mi yanlışız anlayamadım. Evet, sıra develer.
Oha.
Evet, develer hakkında hangisi yanlıştır onu alalım senden.
Yanlış.
Develer nadiren terlerler.
Olabilir.
Olabilir. Deve sütü olmaz.
Donmaz.
Ha, donmaz.
Düzgün oku sen.
<laughs> Develer hörgüçlerine su taşır. Bu doğru. <laughs> Bunu biliyorum. Bir tek bunu biliyorum.
Yanlış.
Develer mi hörgüçlerine su taşır? Taşır ya oğlum. Bu doğru.
Su değil, yağ taşımıyorlar mı?
Su taşıyorlar. O yüzden çok susuz kalabiliyorlar ya kuzen. Hatta bazı hayatta kalanlar çölde kalırsanız
Deve kesin.
ya deve kesin demiyor hayvanların yani hörgüç o doğru, sen bana sor. Hangisi yanlıştır diyor. Şu iki şıktan birini seçmemiz lazım. Develer nadiren terlerler.
Bir kere devenin sütü var mı?
Ee, bilmem. Vardır herhalde bir memeli avı doğurduğuna göre, yumurtlamadığına göre olması lazım.
Mantıken donmayan bir şey yok bu dünyada.
Var. Ya varsa.
Ben dedim su taşımaz develer örgüçlerinde.
Lan oğlum su taşıyıp hatta uzun süre şey kalmazlar mı?
Su taşımaz, yağ taşırlar. Ya, o yağların içinde.
E suyu nerede taşıdılar? E tamam işte su da taşıyorlar.
O yağların içinde su da var, besin de var.
E tamam su da var sonuçta.
Ama ama yağ yağ taşınıyor.
Ama sonuçta su da var mı var? Oğlum hatta bu hörgüçlerine su depoluyordu. Daha fazla su, o yüzden susuz kalabiliyordu çölde.
Yağ depolarlar.
Allah'ım bu yanlış ya, yanlış. Peki ya filler hakkında hangisi yanlıştır? Memeliler arasında en büyük beyin fillerdedir. Olabilir. Fil yavrusunun ağırlığı yüz kilo civarındadır. Fil yavrusunun o kadar var mı lan? O da var. İnsanlar dışında çenesi olan tek memeli fillerdir. Çenesi. Yo, ineklerin de çenesi var.
Hmm.
Hangisi yanlıştı diyor. Bu olabilir bence.
Olabilir. Bas bakalım.
Abi. Ulan bir tane doğru bildik. Şuna bak. <laughs> Hele sadece bunu doğru bildik.
Onu da salladı.
<laughs> Aynen. Şuna bak. Hepsi yanlış.
Hadi son iki soru.
Ya filo
Flamingolar.
flamingolar hakkında hangisi doğrudur diyor.
Flamingo.
En sevdikleri yiyecekler karides ve salyangozdur. Fla, flamingolar pembe renkte doğar. Bilmiyorum. Flamingo türü büyük ölçüde yok olma tehdidi altındadır.
Ha.
Sence? Bunlar...
Bence Adana.
Hadi lan seni kırmayayım. Aha.
Bak doğru. Doğru biliyorum ya.
Ya işte. Aha bak bunu bilebilirim. Mavi balina ile ha- ilgili hangisi yanlıştır? Mavi balinalar ya mavi balina popülasyonu azaltmaktadır.
Popülasyon.
Popülasyon ne lan?
Nüfus.
Ha. Ağırlıkları iki yüz ton kadar çıkabilmektedir. Olabilir. Bir mavi balina günde dört ton kril bu.
Aha ben bunu biliyorum. Bunda eminim. Sen belgeseli izlememiş miydin ben?
İzlemiştim. Popülasyonu azaltır diyor. Bir mavi balina günde kril yer ne?
Bence burada yanlış olan bir şey yok galiba. Ha?
Kril.
Köylü balinaların yediği şey.
Tam demek yiyormuş.
Evet.
Ama dört ton. Yer yer. Koskoca şey. O zaman bu bence.
Bence de.
Hay be abi. Abi işte.
Son olarak.
Şempanze. Ve son olarak orangutan. Orangutan mı lan bu?
Evet.
Ben bunu şempanze sanıyorum.
Şempanze küçük bir şey güzel.
İşte hayvanlar alemini bilmediğim buradan belli. Ve son olarak orangutanlar hakkında hangisi yanlıştır peki?
Ya.
Orangutanlar piramit ne?
Piramitler arasındaki.
Piramitler arasındaki en ağır canlılardır. Şöyle yapalım da.
Neresi piramit lan bunun?
Ne bileyim ama. Aa, çok güzel. Tamam. Orangutan sözcüğü Malatya'da ağaç insan.
Maya, Malatya'da, aa, cidden Malatya'dan.
Malatya. Tamam ben dedim.
Ben, ben Mayalarca falan anladım.
Ağaç insanı demektedir. Bilmiyorum. Ortalama yaşam süreleri otuz kırk yıl arasındadır.
Yaşam süreleri. Ha, otuz kırk yıl arası.
Ee,
Ha, tamam.
insan kadar yaşıyorlar yani. Yo, insan daha fazla yaşıyor da o bayağı yaşıyorlar.
İnsan altmış yetmiş sene yaşıyor.
Sence? Ne sallasak ki?
<laughs> Bence Adana'yı sallayalım.
Adana diyorum.
Ben biliyorum.
Biliyoruz. Diyor ki ne diyor?
Yukarı çık. Dört tane soruyu doğru cevap verdin. Tamam, doğru, doğru verdiğin cevapları bu kadardı.
Bu mu lan? İnsan bir der hayvanlar <laughs> alemini hiç bilmiyorsunuz. Yok size.
Gerizekalısın.
Evet arkadaşlar. Dur bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha test yapacağız. O da beynimiz, beynimizle mi düşünüyoruz yoksa kalbimizle mi düşünüyoruz? Onu anlayacağız.
Burada kuzenimin seçimlerini dinleyeceğim. Bir şey demeyeceğim ben.
<laughs> Tamam.
Ama buradayım bilin.
Tanımlayıcı bir soru ile başlayalım. Aşağıdakilerin hangisi sen değilsin? Sakin, dengesiz, saf, bilinçsiz. Saf olabilirim, bilinçsiz değilim.
İşte bu.
Şimdi bu ne lan?
Oha.
<laughs> Al işte. Şimdi de bu görsel bir süre bak. Buradaki çift hakkında yorumun aşağıdakilerin hangisi olacak? Bir süre bakmama gerek yok, direkt anladım ben. Birbirlerini seven ama ayrılmak zorunda olan bir çift.
Hayır.
<laughs> Alakası yok. <laughs> Sadece bir taraf istediği için ayrılmak üzere olan bir çift. Onunla da alakası yok. Birbirlerini seven, tutku ve mutlu bir çift. Açıkçası aklımdan cinsellik dışında gel aynen bu. <laughs> <laughs>
Bam bam bam.
Gelmedi yani. bir ve üç numaradaki renkler karıştırırsak hangi renk elde ederiz? bir. Kırmızı ve mavi.
Oo.
Bilmiyorum ama tahminimce yeşil olmaz. Mavi ile kırmızı olursa kırmızımsı bir şey olur. Salladım şu an. Diyelim ki sevdiğin biri ile çok kötü kavga ettin. Ya da oldukça can sıkıcı bir gün geçirdin. Sakinleşmek için aşağıdakilerden hangisini tercih edersin? Bir bölüm, bir film veya dizi izleyerek kafamı dağıtırım. Müzik dinleyerek sakinleşmeye çalışırım. Yürüyüşe çıkarım. İşimle ilgili bir şeye odaklanarak olayı düşünmemeye çalışırım. Bir şeyler içmek için dışarı çıkarım. Duşa girer, su altında sakinleşmeye çalışırım. Müzik dinlerim. Ruhumu dinlendirir.
<laughs>
Bu gife de yaklaşık on saniye kadar bak bakalım. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, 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 Illuminati. Tek göz. Baktım. Baktım mı bakmadım.
Dur, dur biraz bakıyorum ben.
Oğlum cevap bir tek baktım mı?
Oha.
Ne oldu?
Gif çok güzel bak. Baktım da.
Sağ alt köşedeki göz ilk olarak hangi yöne dönmüştü hatırlıyor musun? Üste bakmak yok. Sağa.
Ucundan mı? <laughs> Bakmıyor, bakmıyor ki.
Aşağıymış. Dönmedi ki. Tüh be, ben sağa döndü gibime geldi. Ben hatta onu görmedim de. <laughs> Hangi durumu karşısında daha çok çaresiz hissedersin? Sınavın yetiştiril sınavını yetiştiremediğinde, yıllarla dolu bir, yani yılanlarla dolu bir odada kapalı kaldığında.
Oy. Biraz daha şimdi başka, başka şık var mı var?
Var. Uçağımı son dakikada kaçırdığımda, sevgilimle kavga ettiğimde. Tabii ki de yılanlarla. Ben yılanları hiç sevmem. En nefret ettiğim hayvanlardır.
Oo.
Oğlum bu nasıl bir test ya?
Evet.
Sence bir ilişkinin en iyi yeni nedir bakayım?
Yönü nedir? İletişim, sevgi, mutluluk. <laughs>
<laughs> Neler vardı hiç okumadım. İletişim, karşılıklı saygı, sevmek, <laughs> sevgi. Benim için birinci numaradır. Yani birinci sıradadır. İyi bir arkadaşsın çünkü dürüstüm. Tavsiyelerim hayat kurtarır. Paylaşımcı biriyim. Hoşgörülü biriyim. Dürüst diyelim. Son soruya geldik. İlk sorunun cevap şıkları ne renkti?
Oh my god.
Kırmızı ve mavi. Lan dur, kırmızı ve mavi değil miydi? Ben mi yanlış anladım yoksa?
Bakalım kırmızı ama ilk sorulan ilk ilk.
E tam ilk soru neydi lan?
Daha yemi ilk.
İşte daha onu bilmiyorsun.
Onu mu hatırlamadım? Bilinçsizdi.
Tam kırmızı.
Ha, kırmızı. İyi bilmişim ama.
Tamam işte, tamam bilmişsin.
<laughs> Aynen, kırmızı ve mavi deyip bildim.
Bak bak.
Sen gerçekten inanılmaz birisin.
Bir üste çık, bir başlığı oku.
Ne?
Lan iyi.
Aa, tamam.
Trip.
Beyinle kalbin arasında giden bir cambaz diyor. Bak buradan okuyacağım şimdi. Sen gerçekten inanılmaz birisin. Çünkü kimse bu muhteşem deneyi kolay kolay yakalayamaz. Hem mantıklı hem de oldukça duygusal birisin. Nerede ne yapman, ne düşünmen, kısacası ne zaman kalbinin ne zaman beynini kontrol ele geçirmesi gerektiğini çok iyi biliyorsun. Olaylar karşısında önce kalbinin sesine kulak veriyor, sonra bunları mantık süzgecinden geçiriyorsun. Bu da senin hem hemen hemen her zaman en doğru kararı almanı sağlıyor. Bir yandan duygularını açmaktan ve göstermekten çekindiğin için insan ilişkilerine oldukça iyi bir... Of, neyse evet arkadaşlar.
Öyle şey mi olur lan?
<laughs> Bu da sanki beni benden iyi bilemezsin.
Öv, ne övdü ne övdü.
<laughs> Aynen ha. Şimdi övmezse siteyi kötüleriz. Evet arkadaşlar. Kuzenimle böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız beğenip like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.